Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Bu konuda sorular geldi ama bir türlü vakit bulup yapamamıştım. Neyse, şimdi iki olay bir arada oldu. İkisini de birleştirip şöyle bir video hazırladım. İlk olarak K-pop sitelerinde B T S ve Blackpink aynı festivalde diye yazılar yayınlandı. İki grubun görselleriyle anlatılan haberde Woodstock Festivali bu yıl ilk kez Güney Kore'de yapılacakmış. Organizatörler de Coachella Festivali'nde de sahne almış Blackpink'le B T S'i birlikte görmek istiyorlarmış. Habere göre bu prestijli festivalde iki grubu da görebilmek için Y G ve HYBE şirketleriyle de görüşmeler sürüyormuş. Jin askerde olduğundan B T S'in altı üyeyle katılması da isteniyormuş. Evet, bu olay doğru canlarım. Organizatörler iki grubu da beraber istiyorlar. Ama henüz onaylanmış bir şey yok. Şahsi fikrimse Jin olmadan B T S'in grupça sahne almak istemeyecekleri. O yüzden Blackpink olsa da B T S katılmayacaktır. Onun yerine aynı J-Hope'da olduğu gibi üyeler tek başına solo performans sergileyebilir. Gelelim ikinci Blackpink B T S haberine. Taeyong ve Jimin'in işbirliği olan Vibe şarkısının koreografisini Blackpink Suudi Arabistan Riyad konserinde göstermiş. Lisa ve Jennie Vibe dansı yaptıkları keskin gözlü fanlar tarafından da şöyle kayda alınmış.
Vibe, baby. 해뜰 때까지 Look at me, look at me, look at me now.
Evet, böylelikle tek videoda B T S ve Blackpink etkileşimini anlatabildim. Bakalım festival kadrosu ne zaman açıklanacak? O zaman Blackpink ya da B T S'ten solo bir üye katılır mı görebileceğiz. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.